Audio Jungle. Audio Jungle.
Sayın Başkanım, Türkiye Kamu-Sen şu anda eylem yaptı Madenci Antı'nda, Zonguldak Madenci Antı'nda.
Evet.
Dün de Memur Sen ve KESK yaptı ayrı ayrı saatlerde.
Memur. Tamam. Doğru.
Şimdi doğal olarak şöyle, tabii bütün kamu çalışanları şu anda sokakta eylem planı hazırladılar. Yani iktidarın bu toplu sözleşme kamu çalışanlarına yönelik teklifine karşı itirazları var. Farklı farklı
Doğru. Ama hepsi beraber aynı ağızdan.
aynı benzer diller var. Yani öyle diyelim.
Doğru. Doğru.
Burada benim iki tane sorum var. Birincisi, neden bu kamu çalışanları madem ortak bir konuda yapıyor, bunu alanda da birlikte yapmıyor? Yani sendikal birlik açısından bakarsak neden birlikte hani birçok şeyden arınarak?
Güzel soru. Güzel soru. Anladım.
İkincisi de özellikle Türkiye Kamu-Sen'le Memur Sen doğal olarak muhalefettekiler açısından bakarsanız iktidarın yakın politika götüren sendikalar, konfederasyonlar.
Doğru. Neden onlar ikisi beraber yani?
Onların yani bugün itirazlarını da çok ciddiye almıyor bazen kamuoyu. Yani o anlamda buradaki bununla ilgili ne diyeceksiniz?
Şimdi birinci soru, güzel bir deyiş vardır Anadolu'da.
Evet.
Gömleğin ilk düğmesini yanlış iliklerseniz komple aşağıya doğru yanlış iliklenir. Bence Türkiye'de sendikacılık hareketleri yanlış bir temelin üzerine oturtulmuş. Daha ziyade emeğin üzerinden ve alın teri üzerinden değil de ideolojilerin üzerine kurulmuş bir sendikal yapı var. Dolayısıyla bu sendikal yapı ülkenin gerçeklerine, ideolojik rüzgarına, partilerin duruşuna göre de şekil alıyor.
Evet.
Evet, bir sendikacı olarak bu sendikanın doğasına olan bu ters yapıyı, ters yapılanmayı ben de eleştiriyorum.
Evet.
Ve sizin eleştirinize de hak veriyorum.
Evet.
Dolayısıyla fakat benim size hak vermem bu işin realitesi noktasında, Türkiye'deki uygulanabilir noktasında bizim inancımızın olduğu şekilde değil. Nasıl? Dediğim gibi ideolojik bir yapılanma var. Milli duyarlılıklara göre veya etnik duyarlılıklara göre bazen bir yapılanma gerçekleşmiş. Bu da bizi ayrıştırıyor. Yani ayrıştırmamız ne? Şimdi ben her zaman söylerim. Biz eve gittiğimiz zaman çocuğumuz bize baba hangi ideolojiyi getirdin? Türk müsün? Kürt müsün? Falancı dinden misin diye sormuyor.
Evet.
Baba ne getirdin diye soruyor. Dolayısıyla ekmeğin siyaseti olmaz. Namus olmaz, namus olmayan ekmeği olmaz diyoruz. Öne koymuşuz. Bunu bazıları arkaya koymuş.
Evet.
Bazıları önce ekmeğim sonra Diyerek yapılanmayı başka bir yere koymuş. Tabii Türkiye bir sürü emperyalizmin, siyonizmin ve pek çok akımların etkisinde kalan bir ülke. Dolayısıyla zaman zaman her türlü halk hareketleri, işçi hareketleri veya gayrimilli hareketler olabiliyor. Dolayısıyla bugün epeyce bir adım atılmış ama biliyorsunuz terörsüz Türkiye diye bir adım attı liderler.
Evet.
Bütün liderleri de ben bu anlamda kutluyorum. Kimin emeği varsa teşekkür ediyorum. Hepsi adına sağdan soldan. Dolayısıyla bu yapılanmada işte bu milli duyarlılıklara göre de sendikalar şekil almış. Kamu sen olarak bizim ülkemiz önce ülkemiz diyen, ülkemizi önceleyen, bağımsızlığı önceleyen bir yapı olarak dolayısıyla bizi efendim bu ülkedeki demokrasi Diyarbakır'dan geçer. Yok falanca kişileri önceleyerek, falanca ırkı önceleyerek veya onu gariban göstererek bu ülkeyi bölmek isteyen sendikaların, siyasi yapıların doğrularıyla bizim doğrularımız kesişmiyor. Kesişmediği noktada da sendikalar olarak da ister istemez ayrılıyoruz. Dolayısıyla alanlarda farklı zamanlarda bunu yapmak zorunda.
O zaman emeğin öne çıkması lazım değil mi?
Evet, burada emeğin öne çıkması lazım.
Evet.
Ama şunu söylüyoruz, yani emek derken bizim önce ekmeğimiz sonra ülkemiz dememişiz.
Anladım.
Bizim önce Türkiye Kamu-Sen olarak bu ülkenin ayaklarının yerine bütün ayaklarımızın basması lazım.
Evet.
Ondan sonra ancak belki buraya gelebiliriz.
Evet.
Onun için şuna, yani terörsüz Türkiye inşallah başarılırsa ben bunun da önünün açılacağını düşünüyorum. Çünkü o zaman kimsenin ayrıştırıcı, bölüştürücü bir şey kalmayacak. Herkes Türk bayrağı, Türk. Efendim Kürt'ten buradan da ayrım yapmıyorum. Hepsi bizim kardeşimiz. Biz hepimiz Türk bayrağının altında mutluyuz diyene kadar bizim bu mücadelemiz devam edecek. Ama buradaki farklılıklarımız, bakış açılarımızda maalesef bu sendikal noktadaki birleşmemizi engelliyor.
Engelliyor. Evet. Peki.
İkincisi
Evet.
memur sen ve kamu senin taleplerini ciddiye almıyor dediniz.
Yani halk da şöyle iktidara yakınlığıyla iktidarda Cumhur İttifakı olarak gözüktüğü için evet.
Şimdi bakın, ben size güzel bir örnek veriyorum. Bugün öğrendim.
Evet.
Belediye, demokrat bir belediye, CHP'li bir belediye. Konuyu nereden eklerseniz söyleyeceğim. Bizde haklının hukuku yok. Güçlünün hukuku var.
Evet.
Belediye sınav yapmış. Sınav yapılan.
Evet.
Ondan sonra da mülakat yapıyor. Haberiniz var mı? Mülakatta 93 olana 60 veriyor. 65 alana 100 veriliyor. Hani siz sosyal demokrattınız? Hani eşitlikten yanaydınız? Hani özgürlükten, hani biz mülakata Hayır diyorduk. Demek ki iktidar ele geçince ama yerel ama genel. Bu söylem, bu bakış açısı değişiyor. Dolayısıyla burada hep güçlünün hukuku Türkiye'de maalesef yer alıyor. Bugün de bu güçlü maalesef hak hukuk tanımayarak efendim sendikaların üzerine, özgürlüklerin üzerine çizgi çekebiliyor. Gazetecileri içeriye atabiliyor. 15 bin liraya, 13 bin liraya ne hali varsa emeklinin ölsün gerekirse diyebiliyor.
Emek. Görsün. Görsün diyor.
Onun için biz yine aynı yere dönüp dolaşıp aynı yere bu ülkede demokrasiyi güçlendirmek zorundayız. Hukuku güçlendirmek zorundayız. CHP'nin hukuku, AK Parti'nin hukuku değil. Gerçek manada hukuku ve adaleti ön plana çıkarak, insanımızı önceleyerek, bu ülkenin milli birlik ve beraberliğini önceleyerek hep beraber kardeşçe yolumuza yürümek zorundayız. Ben, evet şöyle bir şey var. Bu duruma, bu iklime iktidarın, birinci sendikanın, memur senin taleplerine şaşı bakışını önceden beri biliyoruz. Şimdi bu kamu senle alakalı değil. Bu sözünüzü memur senli olarak memur senle işbirliği noktasında bunu evet ben de onaylıyorum. Niye? Burada vermediğini, burada alanda toplu sözleşme masalarında vermediğini hükümet seni müdür yapacağım, seni şube müdürü yapacağım, seni okul müdürü yapacağım diyerek alttan alttan böyle besledi. Bakın normalde bizim halkımızda da var sıkıntı. Kamu çalışanları nerede? Kamu çalışanlarının maaşları eridikçe birinci sendikanın veya yandaş sendikanın aşağıya düşmesi gerekmiyor mu? 125 bin kişi atmış memur sen. Bunu nereye koyacağız? Bunu şimdi gitsek, mikrofonu tutsak öğretmenler odasında, efendim büroda sağlık çalışanları tutsak. Ey arkadaş, hem maaşlardan şikayet ediyorsunuz hem de koşa koşa oraya üye oluyorsunuz. Bunun sebebi nedir desek yine aynı şeye geleceğiz herhalde. Demokrasi eksikliği, insanlar korkuyor. Ama korkunun ecele faydası yok. Yiğitler bir gün ölür, korkaklar her gün ölür diyor. Saygıyla selamlıyorum sizi.
Çok teşekkür ederim başkanım. Sağ olasın.